Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Çok şükür bizler iyiyiz. Keçilerimizi akşam yaylımına getirdik. Hayvanlarımız artık kışa yavaş yavaş hazır. Doğuma hazır. Çok şükür artık doğum icraatlarına başladılar. Tekemiz kokmaya başladı. Keçilerimiz kokmaya başladı. Bu bizim için iyi bir şey arkadaşlar. Hani bunların olması demek önümüzdeki günlerde nasip olursa keçilerimizin gebe kalması demek. Bu mevsimlerde güzel gebe kalırlarsa arkadaşlar, hatta bir ay sonra bile olsa daha iyi aslında. Hani şu manada iyi, oğlak verimi için iyi ama süt verimi için şöyle belki biraz gecikmiş oluyor olabilir. Fakat hani bir ay önce bir ay sonra hiç fark etmez arkadaşlar. Hani neticede oğlak da bizim, süt de bizim Allah'ın izniyle yani hani her birisi ayrı ayrı ihtiyaç. Her birisinin ayrı ayrı kendine göre avantajları var. O yüzden biz memnunuz yani olan olaydan arkadaşlar. Bu mevsimde olmasından memnunuz. Size de tavsiyemiz Ekim'in başı, Eylül'ün sonu, işte artık Kasım'ın başı da olabilir. Ekim'in sonu, Kasım'ın başı da olabilir. Bu mevsimler ideal. Niye? Dediğim gibi keçi hayvanı biraz hassas oluyor. Oğlakları ona keza hassas oluyor arkadaşlar. Koyun gibi olmuyor. Çok böyle kışın doğum yaptığı vakit, soğuklarda doğum yaptığı vakit oğlak ölümlerine sebep oluyor. Annelerin hastalanmasına sebep oluyor. O yüzden hani böyle Şubat'ın sonuna doğru falan denk gelirse, Mart'ı da hatta geçirebiliyorsa çok daha iyi oluyor oğlaklar için. Ama hani ne oluyor? Bulunduğunuz bölge bir tek eğer bahar aylarında yeşilse, yani tam baharın otlarını yiyeceği sıra hayvan işte doğum işiyle uğraşıyor oluyor. Oğlayla ilgilenmek zorunda kalıyor. Çok fazla meradan faydalanamıyor yani arkadaşlar. Bir de hani mesela koyun gibi falan değil bu keçi. Yani böyle maşallah oğlaklarına gayet iyi bakıyorlar. Yani ilgilenme olayları gayet yüksek. Yani hani oğlak oldu sadece ben kendim karnımı doyurayım değil arkadaşlar. Oğlağını kendi kendine güde güde Yani hepsi beraber güzel yaylımı gerçekleştiriyorlar. Ondan dolayı yani kendisini biraz ihmal ediyor oğlakları için. Yani öyle biraz bir dezavantajı belki oluyor. Ama süt olayından bakacak olursanız tabii ki de ne kadar erken doğum yaparsa siz hani 2 ay boyunca zaten en kötü ihtimallerle oğlakların annesine emmesi lazım. Ne kadar işte erken doğum yaparsa siz o kadar pik döneminde sütten faydalanmış oluyorsunuz. Onun da işte size bayağı bir avantaj oluyor. Doğumun bu zamanlara gelmesinin böyle avantajları ve dezavantajları var arkadaşlar maalesef. Bir yerde iyi, bir yerde böyle sıkıntı. Evet, sarı kız bizim ak oğlanı perişan etti. Sarı kız da arkadaşlar geçtiğimiz günlerde biraz üşütmüştü, rahatsızlanmıştı. Çok şükür bugünlerde toparladı. Biraz ilaç takviyesi, biraz özel ilgi alaka. Zayıfladı falan ama çok şükür bayağı toparladı yani. Yani bu arada toparlamasının bize ne gibi faydası var arkadaşlar? Dediğim gibi hayvan eğer tam bu dönemde hastalanır da bu 1-2 ay içerisinde toparlayamazsa önümüzdeki günlerde hamile kalamaz arkadaşlar. Ya da tek oğlak yapar. İkiz yapabilecek potansiyelde bir hayvanın tek oğlak yapması, geç doğum yapması, geç hamile kalması, bunların her birisi hem sürünüzü etkiler hem sizi etkiler maddi manevi. O yüzden arkadaşlar kesinlikle hayvanlarınız öksürmüş, tıksırmış, bunları hiç yani göz ardı etmenizi tavsiye etmem. Kesinlikle hani bunlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü hayvanlarda hiçbir şu dönemde özellikle yani Allah bütün herkesin malına bereket versin, sağlık sıhhat versin. Yani şu dönemde başınıza gelebilecek en büyük sıkıntılardan birisi hayvanların hastalanması. O yüzden hayvanlar hastalanmasın diye yani bazı zaman oluyor arkadaşlar, çok dışarıda esinti olduğu zaman hayvanları dışarıya çıkartmıyorum bile. Hani niye? Hastalanmasınlar. Hani şimdi şöyle de bir söz de var. Sakınan göze çöp batar. Ama şu da var arkadaşlar, yani dikkat etmekte fayda var. Tamam, içeride olduğu zaman belki 1 kilo, 2 kilo, 5 kilo, 10 kilo neyse sürünün durumuna göre belki bir çuval fazla yem yer. Ama senin 2 tane oğlak kaybetmen <laughs> sana yeri gelir 10 çuval, 20 çuval yem alır o 2 tane oğlak. Yani işi ben her zaman dediğim gibi tek bir noktadan bakmamak gerekiyor arkadaşlar. Biraz şöyle kendimizi geriye çekip olaya biraz objektif baktığımızda yani bu demek istediğim olaylar gayet net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani ondan dolayı hayvanlara böyle işte çok soğuk günlerde dışarıya çıkartmamak lazım.
Yattıkları yerin rahat olması lazım. Geçenlerde videolarını çektim attım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde nasip olursa soba kurup sobanın da videosunu çekeceğim. Hani ne yaptığımızı, ne ettiğimizi. Baharın hayvanların altını temizliyoruz. Oradan çıkan büyük tezek parçaları var. Yine hayvanların kendi ürettiklerini kendilerinin ısınması için kullanacağız yani arkadaşlar. Hayvancılık işinde çok şükür hiçbir şeyin zayi olduğu yok. Yani hiçbir şeyin israf olduğu yok arkadaşlar. Yani ama güzel hamleler yaparsanız bu iş böyle. Biz bunları gayet güzel acı tecrübelerle öğrendik. Hani videolarda anlatıyoruz, ediyoruz. Belki kim arkadaşımız kızıyordur yani hep aynı şeyleri tekrarlıyor, hep aynı şeyleri söylüyor ediyor diye ama yani bunların her birisi tecrübeyle oluyor arkadaşlar. Kimse yani illaki aileden gelen hayvancılık yapan dedesi, annesi, babası işte bu işleri bilen eden insanlar vardır. Amenna. Ama hani benim gibi sonradan işte şehirden tabiri caizse köye göçüp, toprağa göçüp işte burada bu işlerle uğraşmak isteyen arkadaşlarımıza ben çekmiş olduğum videoların faydalı olacağına inanıyorum. Çünkü niye? Biz de aynı yani olaylar başımızdan geçti. Biz de aynı sıkıntıları yaşadık. Alışana kadar işte bu işleri yoluna koyana kadar, rayına oturtturana kadar. Yani o yüzden bunları anlatmamızın gerekli olduğunu düşünüyorum ben. Hani bir kişiye bile faydamız olsa bizim amacımız yerine ulaşmış demektir. Yani amacımıza ulaşmışız demektir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da anlatmak isterim. Hayvanlar hamile kaldıktan sonra bu iç parazit dış parazit ilaçlarımız var. Yani bu iç parazit hapına biraz dikkat edin arkadaşlar. Hani benim başıma gelmedi ama onu söyleyenler var. İç parazit hapını şu dönem attınız attınız atmadınız. Önümüzdeki günlerde hayvan yani bundan bir ay sonra atmanız riskli olabilir. Çünkü hayvanın oğlağını atmasına, erken doğum yapmasına sebep olabilir. O yüzden eğer sizin de tekeniz eğer kızana gelmeye başladı, keçileriniz kızana gelmeye başladıysa arkadaşlar geç kalmayın. Çok da böyle yakın sürelerle de o ilaçları birbirine işte karıştırmayın. Ama eğer yapmışsanız da bu zamana kadar çok en iyisini yapmış olursunuz. Eğer daha da ilaç yapmadıysanız hayvanlarınızda hamile kalma durumu varsa, eğer öyle bir ihtimali varsa çok da böyle kendinizi kasmayın arkadaşlar. Dış parazit yapacağız, iç parazit yapacağız diye. Allah muhafaza bu sefer oğlak kaybına sebep olabilir. Hani bunu da böyle bir kısa bilgi olarak geçmek isterim.
Yer yer böyle ara sıra havanın iyi durumuna göre, havanın sıcaklığına göre o böyle bu şekilde yayılıma getirmekte fayda var. Çok soğuk havalarda artık böyle Ankara'da havalar bayağı soğuyor arkadaşlar. Özellikle de akşamları. Sabahları çok serin oluyor. Hani bu dönemlere dikkat ederek yaylım yapmakta bir sıkıntı yok. Bu arada tam bu dönemlerde arkadaşlar yavaş yavaş baktınız ki artık teke keçiler atlamaya başladı. O dönemde süt yemini artık kesmeniz lazım. Süt yemini kesmeniz lazım ki hani şöyle bir şey, yani kesmeyen sütünün sağımını yapan arkadaşlar var. Hani bunların olduğunu biliyorum. Öyle de yapılabiliyor. Hani çok bir zararı olmaz. Fakat şöyle bir şey, daha önce de anlattığım gibi yani eğer çok zor durumda değilseniz, yani o süte acil ihtiyacınız yoksa, işte ne bileyim müşterileriniz tam bu işin rayına oturtturamamışsınızdır. Müşteri sürekli 12 ay boyunca süt istiyordur. Mecbur süt sağıp götürüyorsunuzdur. Amenna, ona bir şey dediğimiz yok ama hani bu işi rayına oturtturduktan sonra bu dönemler içerisinde arkadaşlar süt sağımını yavaş yavaş kesmenizde fayda var. Çünkü içerideki oğlanı büyütsün yani hayvan. Hem biraz kendini kışa hazırlasın, toparlasın. Çünkü dediğim gibi bu hayvanlar ikiz doğum yapan, üçüz doğum yapan hayvanlar. Potansiyeli yüksek hayvanlar arkadaşlar. Hani şöyle baktığınızda zaten zayıf zayıf gözüküyorlar. Hani öyle videoda gözüktüğü gibi zayıf değil. Bu keçi işine girip de sahnen keçisi yapan arkadaşlar özellikle daha iyi bilir. Öyle videolarda gözüktüğü gibi falan hani zayıf hayvanlar değil ama neticede süt sağımı yapmak hayvanı illaki biraz daha yoracaktır. O yüzden artık süt yemini kesip hayvana böyle kışın destek olabilecek besi yemleridir. Burada işte toklu yemi diye satılıyor. İçinde mısırı var, ekini var, arpası var, karışık. Öyle yemlerle destekleyebilirsiniz. Korunga otu işte her zaman söylediğim gibi korunga yedirebilirsiniz. <clears throat> Yavaş yavaş hayvanlarımızı artık kışlık moda tamamıyla sokmamız lazım arkadaşlar. Özellikle de hamile kaldıktan sonra buna biraz özen göstermemiz lazım. Yani bu anlattıklarımı bu şekilde uygulayıp nasip olursa hani kimsenin uygulayıp da test etmesine gerek yok. Şöyle bir şey, Allah ömür verir de videoları çekmeye devam edersek yani hayvanlar doğum yaptığı sıralarda arkadaşlar hep beraber göreceğiz. Hani bu anlattıklarımızın, bu yaşadıklarımızın etkisi oluyor mu, faydası oluyor mu, ne kadar faydası oluyor, hayvanlar doğumdan sonra ne oluyor, süt verimleri nasıl oluyor? Bunların her birisini Canlı canlı göreceğiz arkadaşlar hep birlikte. Yani 10 tane 20 tane keçiyle hani bazen bana soruyorlar ya kurtarıyor mu, işte verimi yeterli oluyor mu, şu oluyor mu, bu oluyor mu? Hani her zaman söylediğim gibi yani pazarınız varsa tamam 50-60 keçi amenna güzel, 100 keçi gayet güzel, iyi ama hani pazar konusunda biraz sıkıntınız varsa, biraz nazlı satılıyorsa bu ürünler, elinizdeki ürünler, yani sağlam adımlarla, emin adımlarla yürümek en güzeli. Benim de kendi emin adımlarımla yürüme stratejim bu arkadaşlar. Yani oğlakları en güzel şekliyle alabilelim. Sütü en güzel şekliyle alabilelim. Keçilere hiç zarar vermeden keçilerin verimini en yüksek şekilde alabilelim. Yani bunun için uyguladığım yöntemler bunlar. Nasip olursa bunlardan nasıl verim elde ettiğimizi, bunların faydalı mı faydasız mı olduğunu önümüzdeki günlerde bahar aylarında hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama ben geçen sene yaşadığım tecrübelerimi anlatıyorum keçi işinde. Tavsiye ederim. Bu anlattıklarımdan hiçbir zarar görmeyeceğinize eminim. İnşallah da Rabbim utandırmaz. İnşallah güzel, verimli de bir sene geçiririz hep beraber. Bugünlük videomuzda böyle kısa kesmek istiyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar, verimli olduğuna inanıyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.